Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere telefonumuza alarmı nasıl kuracağız, alarmı nasıl ayarlayacağız, onun hakkında bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, telefonumuzdaki saate tıklıyoruz. Telefonumuzda saat yoksa telefonumuzun ekranına nasıl saat ve tarih getiririz ile ilgili videom da var. Onu da izleyebilirsiniz. Saatin üzerine tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alarm sayfası açıldı. Buradan kurmak istediğiniz alarmın üstüne tıklıyorsunuz. Hangisine tıklamak isterseniz. Arkadaşlar buradan diyelim ki sabah saat beşe alarm kuracaksınız. Saat kısmını beşe getiriyoruz. Dakika kısmını sıfıra getiriyoruz. Buradan bitti diyebiliriz. Veya ek ayarlar yapmak istiyorsanız ek ayarlara tıklayın arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zil sesini ayarlayabilirsiniz. Alarmın tekrarlamasını nasıl yapacağını seçebilirsiniz. Mesela tekrara tıklıyorum ben. Alarm bir kez çalabilir. Buna tıklarsanız sadece bir kez çalar, diğer günler çalmaz. Günlüğe tıklarsanız her gün aynı saatte, yani saat beşte çalar. Pazartesiden cumaya derseniz hafta içi pazartesi ve cuma dahil olmak üzere o günlerde çalar. Özel tıklarsanız arkadaşlar buradan cumartesi ve pazarı dahil edebilirsiniz. Veya cumartesi veya çarşamba çalmasın, diğer günler çalsın diyerekten tamamı tıklarsanız arkadaşlar bu şekilde seçtiğiniz günlerde çalar. Diğer günlerde çalmaz. Buradan alarmın titreşimini açabilirsiniz veya kapatabilirsiniz. Alarmınıza etiket yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela o gün hastaneye gideceksiniz, buraya hastane diye yazabilirsiniz. Yukarıdaki ok işaretine, tik işaretine tıklarsanız burada gördüğünüz gibi hastane diye etiket olarak paylaşıldı. Arkadaşlar bunu onaylamak için yukarıdaki tik işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi alarmımız belirlediğimiz günlerde belirlediğimiz saatte çalacak. Ayrıca arkadaşlar buradan istediğiniz alarmı da açıp kapatabilirsiniz. Bu şekilde. Alarmı kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Bir diğer ayar ise kendiniz bir saat oluşturmak istiyorsunuz başka bir saatte. Mesela diyelim ki e, öğlen sonu saat on üçte çalmasını istiyorsunuz. Aşağıdaki artı işaretine tıklayın arkadaşlar. Bu Xiaomi telefonlar için geçerli. Diğer telefonlarda da benzer bir şekilde kurulabilir. Artı işaretine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kendiniz buradan başka bir alarm kurabilirsiniz. Mesela saat on üçe kuruyorum alarmı. Arkadaşlar burada aynı şekilde ayarlarını yapabilirsiniz. İsterseniz tekrarlamasını bir kez veya günlük. Bir keze tıklarsanız bir kez çalar. Günlüğe tıklarsanız her gün çalar. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlarını yapabilirsiniz. Ben şimdi buradan geçiyorum. Yukarıdaki tik işaretine tıklarsanız arkadaşlar, buna da aynı şekilde etiket veya diğer ayarlarını yapabilirsiniz. Yukarıdaki tik işaretine tıklarsanız gördüğünüz gibi saat on üçte alarm çalacak. Arkadaşlar alarmda dikkat etmeniz gereken husus, alarm saati geçtikten sonra alarmın saniyesi bile geçmiş olsa o alarm o gün çalmaz. Bir sonraki gün çalar. Ona dikkat edin. O hata yapılıyor çünkü.
Mesela saat on üç sıfır birde alarmı kurarsanız siz bunu e, saat on üç sıfır birde kurduğunuz anda o alarm bir sonraki gün on üçte çalar. Buna dikkat edin arkadaşlar. E, arkadaşlar alarm şekilde bu şekilde kurulur. İnşallah faydalı olmuştur videom. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.